Ören Ayşe Hobiler YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımdan kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum sizlere arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz ters düz lastik modeli nasıl yapılır bunu çalışacağız arkadaşlar. Bugün bugünkü videomuzda bunu göstereceğim. Şöyle bakın, her iki tarafı da aynı, bir tane ters bir tane düz olacak şekilde ben bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, görüyorsunuz. Ters düz lastik modeli nasıl yapılır bakalım. Evet, sizlere bu şekilde bir iplikle göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bakın, ilmeklerimi atıyorum. İlmek nasıl atılır bir önceki videomda göstermiştim. Yine de sağ üst köşeye e, koyacağım arkadaşlar. Oradan da bulabilirsiniz. Evet, şimdi hızlıca ilmeklerimi atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok fazla ilmek atmayacağım arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız. E, yelek modellerinde veya battaniye modellerinde, bebek örgülerinde e, bu tarz lastiği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kadar göstermek amaçlı yeterli benim için. Şimdi hemen burayı bağlıyorum. Şöyle bir tane bağlasam yeterli olur. Evet, şişlerimden bir tanesini aldım. İlk sıram olduğu için bu ilk ilmeğimi öreceğim arkadaşlar. Fakat bir üst sıralarda örmeyeceğim. Bakın şu şekilde hemen alıyorum. Bir tane düz ilmek örmüş oldum. Sonrasında ipimi kendi tarafıma alıyorum. Bakın şu şekilde bu kez şişimi de şöyle kendi tarafımdan batarak ilmeği alıyorum ve böyle geçirdim. Sonrasında ipimi diğer tarafa aldım ve şişimi de ilmeğimin diğer tarafından batırarak geçireceğim. Şimdi bu tarafa döndüm. Şu şekilde bakın arkadaşlar.
Böyle bir tane ters taraftan, bir tane düz taraftan alıyorum. Bakın şimdi ipim kendi tarafımda, şişimle de ilmeğimin bakın kendi tarafımdan olan taraftan geçirerek şişimi bu şekilde alıyorum. Sonrasında bakın bu kez bu taraftan geçirdim şişimi. Bu şekilde ters düz yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Farklı bir işlemimiz yok aslında. Evet, bu şekilde ilk sıramız tamamlanmış oluyor. Sonrasında bir üst sıraya geçiyoruz. Şimdi burası e, ikinci sıramız olduğu için, yani ilk sıramız değil, ilk ilmeğimizi şöyle örmeden alıyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki sıralarımızda e, ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimi bakın kendi tarafıma aldım. Şimdi de şöyle alıyorum kendi tarafıma. Bu şekilde. Bakın. Kendini belli ediyor. Bu taraftaki ters ilmek, bu taraftaki düz ilmek. Şöyle. Bakın bu düz duruyor. Şöyle ilmeğimizin şu tarafına baktığımız zaman düz bir şekilde gözüküyor. Bu şekilde. Hırka modellerinde, battaniye modellerinde, yelek modellerinde dediğim gibi bu lastiği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bebek örgülerinde de çok güzel olacaktır. Bakın bir üst sıramıza geçtim. Tekrar ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Sıradaki ilmeğim tersten, bu şekilde tersten aldım. Bir sonraki ilmeğim düzden, bu şekilde ilerliyorum. İstediğimiz boyuta gelesiye kadar arkadaşlar, hangi tür örgüyü örecek isek istediğimiz ayara gelesiye kadar bu şekilde bir ters bir düz olarak lastiğimizi yapıyoruz. Şöyle bakın. Şimdi bu küçük bir parça olduğu için ve küçük e, çok fazla yapmadığım için tam anlaşılamıyor. Ama şurada gözüktüğü üzere bu şekilde arkadaşlar bakın.
Şöyle görüyorsunuz. Lastik olduğu için çok rahat bir şekilde açılmada oluyor. Onu da göz önünde bulundurursanız sevinirim. Şöyle bir kez daha göstereyim. Videoyu uzatmanın anlamı yok. Bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğim tersten geliyor. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Şişimi de bu şekilde takıyorum ve aldım. Bir sonrakini diğer taraftan bu şekilde arkadaşlar. Farklı bir işlemimiz yok, görüyorsunuz. Evet, bugünkü videomuzda bir ters bir düz lastik nasıl yapılır bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Daha iyi gözükmesi adına ben birazcık böyle elimi bol tuttum. Tabii ki siz lastik yaparken bu kadar gevşek gevşek almayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek hoş durmuyor. Hani videoda gözükebilmesi adına ben elimi çok rahat bir şekilde tuttum. O yüzden şöyle şu modeli göz önüne alarak yaparsanız daha da iyi olacaktır. Evet. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.